Bugün sizlerle birlikte Granny 3 oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün Granny 3 Hard Nightmare oynayacağız. O zaman başlayalım. Oha abi, etraf ne kadar şey. Senfiti çok kötü. Oğlum Senfiti'yi köklemişiz ama. Hocam şunu alabilirsek. Abi ekran çok pis kasıyor. İnşallah videoda kasmaz. Hop. Abi ekran inanılmaz kasıyor. Nightmare modu neymiş lan? Ya. Şimdi. Aa ben salak mıyım? Niye bu taktiği kullanmadım? Gel bakayım. Kapasana. Abi Senfiti inanılmaz kötü ya. Biri geldi. Allah bilir diğeri nerede? Uf. Ya bunu duymadı mı? Bak. Grandpa. Sinirleniyorum. Abi karı orada, diğeri gelmiyor. Başlarım şimdi şeyine ha. Gidek. Altıma sıçmıyorum değil ha. Abi çok gerildim. Ay ay. Bana nasıl hemen silah sıkıyor. Arkadaşlar. Ay. Burada bir bug var. Buraya saklanabiliyorsunuz. Yani Granny 3'te altınıza işiyorsanız. Burada saklanabiliyoruz da. Ya sen niye beni bug'a sokuyorsun? Arkadaşlar beni bug'a soktu bu ya. Allah kahretsin senin Grandpa. Arkadaşlar bir daha geliyorum, bir saniye. Bug'da kaldım o yüzden. Şu an bir daha başlıyoruz. Bu sefer Nightmare'i kapatacağım ya.
Kalktık çok şükür yarabbim. Ama bak dedim size, Nightmare'dan dolayıymış arkadaşlar. Üzgünüm yani, Nightmare çekemeyeceğim. Eğer bir sonraki videoya 10 like gelirse, bak 10 like diyorum. 10 like gelirse Granny 2 çekeceğim. Granny 2, hatta bug videosu mu çeksem? Yani sizin like'larınıza bağlı. Yorum da atabilirsiniz, sıkıntı yok. Çünkü daha 180 aboneyim abicim yani. Sen bu kanala güvenmiyorsan ben ne diyeyim yani. Zaten elimden gelene kadar kalp atıyorum herkese. Evet, burada hiçbir şey yok. Telif yiyeceğimiz için maalesef komik editler koyamayacağım. Sen nereden gördün? Of! Ya ben bu oyuna küfür mü edeyim, ne yapayım ya abicim? Senin mutfakta ne işin var ya? Abi götüne yalnız tövbe tövbe de yani. Jet mi bağladın ya? Grappa. Geçen mutfaktan çıktı. Şimdi nereden çıkacağım? Senin nereden çıkacağın belli değil. Abi şunun elinde shotgun var ya. Oğlum var ya, götüm tutuşuyor şu an. Tamam. Buraya kadar geldik abisi ya. Karga sende ne var bakayım? Trenden mi kaçalım yoksa şeyden mi? Şu köprüden kaçalım bence ya. Köprü kaçışı yaparız. Bu ne anasını satayım? Ha tamam. Buna. Tamam. Oyun artık güncelleme getirmişler. Nightmare'le o düşman animasyonu getirmişler. Şunu buraya atalım. Şimdi biz buradan atlarsak ölürüz. Tabii ki ölürüz. Ay ya. Abi Granny gelecek. Hayır ya. Niye attın lan onu? Ah, Granny çıktı. Ya abi küfür etmek istemiyorum. Gördünüz mü? Yandan. Aa, ben bunu ilk defa görüyorum Grappa'da bu arada. Yandan nişan atıyor. Hadi be dostum.
Şimdi buradan bir de çıkması var. Granny gelme. Sen gelirsen işleri bozarız. Gene oradan bakacak. Dur şöyle yapalım da bakmasın. Sen niye geliyorsun? Abi ben onu görüyorum. O beni nasıl görüyor? Anlamadım ki. O nasıl gördü lan beni harbi? Ay nerede bu? Of bir de bunu bekleyeceğiz. Değil mi artık? Abi ne olur biri gidiyor bir diğeri geliyor ya. Geri dönmesin. Ya abi! Ama yani şimdi küfür etmeme gerek değil ya. Sen nasıl arkana dönebiliyorsun ya? Yeter. Tamam lan git lan. Sesi? Aa ben bunu bilmiyorum. Ya abi yeter ama ya. Abi Granny ile resmen seans yaşıyoruz burada. Bir Allah Allah. O zil sesi neydi baba? Gözünü seveyim git. Git git git. Şimdi Grandpa çıkacak. Ya git artık bak. Hı. <gasps> Onu satayım. Granny ile kovalamaca. Hop. Hoppala cuppala. En sonunda buraya atlayacağız. Grandpa çıkmazsın değil mi buradan babuş? Herhalde. Bu da benim peşimi bırakmadım lan. O zil sesi nereden geldi onu bulacağım. Taktım kafaya abi. Abi şuradan bir weapon ver. Ne verirsin ki? Yürüme sesi var. Çok şüpheli bir de. Tamam. Sen mükemmelsin. Ne olabilir? Abi hassasiyete başlayacağım ya. Şuna bir hassasiyet getirin abicim, bu ne? Ne söyleyeceğim? Artık ben korkuyorum gitmek şimdi. Tamam.
Grandpa dışarıda değilsin değil mi? Yaprakmış. Bizim daş bulmamız lazım. Daş. Ama bunlar dışarıda olmaması lazım. Helal olsun size. Şimdi daş 1. Abi hassasiyet çok kötü. Vallahi çok kötü. Abi etrafta taş yok. Taş? Memlekette aha taş var. Gel. Belki arkamda spawnlanır. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar dışarı çıkmamış. Siz mükemmelsiniz. Dışarıda ne işiniz var zaten? Ben mi diyorum dışarı çıkın diye. Bagaja bakalım. Oğlum bir şey ver artık lan. Gözünü seveyim. Stone taş taş taşı al artık. Ya bak ben gideceğim, Grandpa çıkacak bana vuracak. Kapıyı. Gelin lan şimdi. Ananı satayım. Yanlışlıkla bir tane daha sıktım. Diğeri nerede? Ah. Tamam. Ver şu elindekini. Ver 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 ver. Versene. Öyle şak. Oh ya sınavda. Bir dakika boyunca aramızda yok bunlar. Granny 30 saniye ama. Üst katlara bakalım. Abi burada mermi yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Coin var. Cacık işleri coin. Abi mermi lazım ya. Mermi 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 mermi. Mermiş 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 mermiş. Bana mermiş lazım, mermiş.
Aman. Arkadaşlar en son pompalıyı aldım. Ve yanıma bir kişi getirdim. O da Talha Ensar Yetiş. Hoş geldin de.
Yok be.
Yok yok gelmedim. Şimdi aldık. Of, Grandpa'ya vurduk. Ay diğeri de geldi.
Grandpa.
Ah!
Grandpa hayır. Grandpa evet.
Evet. Arkadaşlar ses kasmamız lazım. Önce ses açtım. Abi
Koy şunu şuraya. Ananın amını.
ya sussana. <laughs> Hocam. <clears throat> Ben kargayı vuramıyorum. <laughs> Shotgun mermi yok. Arkadaşlar mermi almam lazım.
Mermi öldür onu. Bye bye. Sigma sigma boy.
Sigma sigma bu.
El Primo is here. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum ne sikir bir ne sikir. Azatma için at.
Ya ne diyor arkadaş?
Sikirine bak. Yiğit aim yapacağım diye koltuğun bütün mermilerini yedi.
Ya sen BS mi oynuyorsun?
BS Stars. Arkadaşlar BS'ye geri dönün. Play to Win etkinliği gelmiş. Çok güzel ödüller var.
Ultra kutu.
Arkadaşlar ultra kutudan eğer böyle 30 30 30 ve 40 arası yazarsa ya eğer 30 33 falan yazarsa gizemli ya da destansı falan veriyor. Eğer böyle 40'a yakın olursa Hypercharge kostümü ya da efsane bir kostüm verebiliyor.
O sırada millet bana ne?
Ama şimdi eğer 21 yazarsa
İşler, İşin rengi değişti.
çıldırın. Arkadaşlar bu arada 21 yazan var ya çok var ya, mesela örnek vereyim, ben 3K kupa kasarım. Kupa kutusunu açarım. Bir bakarım 21 yazar. Derim oynamıyorum lan.
Oynamıyorum lan.
Vallahi ya. Millete yazıyor 51 yazdı birine geçen.
Tala,
Şeyin videosu. Florian.
Tala ağladı. <laughs>
Allah arkadan horror. El Primo.
Granny. Dın dın.
Abi kaç kupa kaldı yeter. Kaç? 354. Kulüpleri açmam gerek. Ve kol.
Dın.
Evet abi.
İzlenir. Arkadaşlar var mısınız iddiayı?
Abi izlenmez diyorum. Vallahi. Aa, senin o kaç gündür editlemeye çalıştığın, hatta kaç saattir editlemeye çalıştığın video kaç izlendi?
31.
Aynen.
Aynen kanka. Arkadaşlar iddiaya girdik.
En son baktığımda bir 5 mi 12 mi ne izlendi?
31 like.
Ya ben olsaydım böyle komik shorts videosu yapardım.
Komik. Götü yiyorsa sen.
Yapamıyorum.
<laughs>
Tap tabi tap tabi tap tabi tap. Lan Poco'yu öleceğim.
Ya adam biz diyoruz Granny videosu çekiyoruz.
Takımımda Ömer Faruk var. Ömer Faruklara buradan selam olsun. Ama takımdakinin anneannesi ölsün.
Dıt.
Ya Tomato bırak şunu.
Ya susar mısın babuş?
Yok haboş, baboş, Coca-Cola. Boom. Tap tabadi tap tabi. Hocam ben Keydullah yedim, orucum bozuldu.
Arkadaşlar Talha boş boş konuşuyor.
Yalan söyle. Icardi. Gol.
Guleyzi zemzem zemeni zemzemi zem. Hoca burada Crafter görürse kokonatı totosuna sokacağım. Soktum bir. Arkadaşlar sonunda gitti, sustu. Ben mama istiyorum dedi. Gitti. Hayır. Crafter. Granny aldatıyor. İsteyecek. Lan Granny vurması gerekiyor. Ha vurdu tamam. Karısını vurdu salak. Geri zekalı. Öleceğim ha. Ya 30. Ben bu oyuna daha bir şey demiyorum yani. Abi ta kaç metreden. Oo, hey. Abi hardboard harbi zor Granny 3 ya. Bir de Slendrina'yı kapadık yani.
Allah'ını seven buraya gelmez. Tamam, oraya gitti onlar. Ben şunu alayım, biraz daş avına çıkacağım. Aç. Biraz taş avına çıkalım bakalım. Koş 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 koş. Abi bize daş lazım, daş. Helal olsun, bir tane verdi. Ya abi tuttur artık, tuttur. Bir tane daş lazım. Aha daş bulduk. Parıl parıl maşallah. Ha, arabanın altında var, alır mıyım? Hadi lan ver lan şunu. Ya oyun bak şimdi var ya. Vermezsen verme. İki taş ederiz de. Ah, bir vatandaşa geliyor. Altıma sıçmadım değil. Abi isabet ettiremeyeceğim diye çok korkuyorum lan. Oha, yere sıktı lan. Adam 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 Koko. Çık lan. Ben bunu öldürdüm de ne şey yedim. Ah. Crafter geliyor. Crafter. Crafter. Crappa. Nesin artık bilmiyorum. Şimdi deden güzel. Hocam mermi verir misin bana? Bir buradan bir buradan. Ya lakırt diye düşme. Ya abi buna güncelleme gelmiş. Lakırt diye düşüyoruz artık. Merhaba, burada değilsin değil mi? Sen mükemmel bir insansın. Biliyorsun değil mi? Abi bütün mermileri... Aa, arabada mermi vardı. Aa, taş. Şimdi benim bunları bir vurmam lazım ama. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar. Uf, son mermilerimize. Başka mermi kalmadı ya. Normalde orada mermi olması lazımdı işte yukarıdaki yerde. Ama yok işte.
Popom sıkışmıyor değil ha. Bayağı sıkışıyor. Ya hassasiyet bak. Ananı satayım. Tamam. Ay sikiyor. Abi son mermim. Granny, sana oyun oynamak istiyorum. Granny? Ya baba Allah'tan Arda aldı. Gelsene ya, uçman lazım senin buraya kadar. Heh gel gel. Gel annesini. Tamam çok iyisiniz. Şimdi burada hiçbir şey yok. Ya sen benim oyun var. Burada coin vardı. <clears throat> Abi etrafta eşya yok ya. Da ne yapacağım ben? Abi crowbar almayı unuttuk aşağıda. Doğru. Ya lan ayağı kırılmasın. Şuradan şuraya atlıyorum be. Bunu alayım da. Daha doğrusu taşım yok. Ben niye alıyorum bunu? Aa burada olabilir lan tahta. Abi oradaki parlamadan gördüm yalnız. Sizde bu gözü var mı? Ananı sidik. Sidik sidik sidik. Aa! Gelme. Grappa. Seni yerim ki buradan gelme. Arkamda zaten bir tane var. Oo! Çok yakın, çok yakın. Abi nane yemiş olabiliriz. Grandpa neredesin? Karın arkanda. Grandpa. Arkadaşlar her like bunlara 18 tane tokat, tamam mı? İçeri girmeyeceğim. Grandpa ile karşılaşacağımıza yemin bile edebilirim ama yemin etmeyeceğim. <gasps> Ah! Ya! Ya ben bunları şimdi küfür mü edeyim? Ne yapayım? Basayım mı? Basayım mı? Ne yapayım ya? Son gün. Son gün yani ya hiçbir şey yapamayacağız. Yapsak bile bütün iman gücümüzle yapacağız. Anladınız mı? Lan yeter lan yeter. Aa kokonatım burada. Lan kokonatı unuttuk. Kokonat gel bakayım buraya.
Çok komik. Ben nereye gidiyorum? Kokonat o tarafta. Grandpa görürsen sülaleni yerim. Selamünaleyküm. Şimdi bunu bir kesek, yılıyak, yutak, tamam mı? Şimdi bunu bir kes babuş. Pat dog mu dedin sen? Sen bir geri zekalısın. Pat dog niye veriyorsun? Arama lan, arama, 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 arama. Niye arıyorsun lan?
Ne oldu? Niye kapattın?
Çünkü sen boş konuşuyorsun.
İyi, tamam.
Şu tahtayı bir alalım. Arkadaşlar Grandpa buradan çıkmaması lazım. Tamam, yok. <laughs> Arkadaşlar beni patlatıyorlar. 10 like, her like bunlara bir göt. Baba nasıl patlatıyor? Boom. Ananı satayım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Havalı gözlükler bende de yok. Arkadaşlar 10 like geldiği anda Granny 2 veya bug'ları çekeceğim.